Ne haber? Hoş geldiniz. Sağ olun. Evet arkadaşlar, kolay gelsin.
Alkollüyken araç kullanmak size ve başkalarına ciddi zararlar verir.
Teşekkür ederim. Sağ olasınız.
Sevgili sürücüler, trafikte anlık hatalar kalıcı izler.
Magnetler Sayın Valim. Evet. Bunlar da bardak altlıkları. Farkındalık yaratmak amacıyla hani bulabildiğimiz yerlere dağıtıyoruz.
Güzel oldu.
Evet Sayın.
Teşekkür ederiz.
Sevgili sürücüler, aracınızda arka koltuk çocuğunuzun
Okulda öğretiyorlar mı?
Saygıların ve el
Ne güzel ya. Siz zaten biliyorsunuz değil mi? O düdükler ne?
Trafikte kontrol sende. Aşırı yakıt kaybetme, kaybettirme.
Evet, çok güzel.
Trafikte önce sürücüyü koru, diğerlerinin değiştiğini göreceksin.
Arkadaşlar nasıl? Hadi bakalım, var mı istediğiniz bir şey? Eyvallah. Kapatmış ama olsun. Çok güzel olmuş. Hadi bakalım. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet, tutun bakayım bunu. Tutun, beraber şöyle sürelim, tamam mı? Hadi bakalım. Aferin size. Bundan sonra sürücüler daha dikkatli olsun, değil mi? Hadi gelin. Tutun bunu. Evet, aferin size.
Aşırı hızlı araç kullanmak size ve başkalarına ciddi zararlar verir.
Güzel. Biraz geriye doğru yapalım. Siz tam boyacı olmuşsunuz ya. Tebrik ederim sizi. Evet.
Sevgili sürücüler, aracınızı kullanırken telefona değil, trafik kurallarına kulak verin.
İyi yapıyorsunuz böyle.
Değiştiğini göreceksiniz.
Çok güzel. Evet. Süpersiniz.
Sevgili sürücüler, direksiyon başındayız.
Bundan sonra buradan geçerken burayı biz boyamıştık dersiniz.
Cep telefonu kapsama alanı dışında.
Tamam mı? Evet, bitti mi? Tamam, bitti. Süper, elinize sağlık. Teşekkür ederim. Hadi bakalım, bir de bay bay yapın arkadaşlar.
Sevgili sürücüler, sürüş sırasında cep
Evet değerli arkadaşlar, bugün tüm Türkiye'de olduğu gibi Bingöl'ümüzde de yaya önceliği kırmızı çizgimizdir mottosuyla tüm halkımızın, özellikle sürücülerimizin farkındalığını artırmak amacıyla tüm kamu kurum ve kuruluşlarımız, belediyemiz, emniyetimiz, jandarmamız ve tüm birimlerimizle birlikte burada bir farkındalık çalışması içerisindeyiz. Ben öncelikle bu yaya önceliği kırmızı çizgimizdir mottosuyla birlikte ümit ediyorum ki bundan sonra yayalarımıza bugüne kadar olduğundan daha çok hassasiyet gösterir sürücülerimiz ve böylelikle Hem bir insanlık gereği olan, hem insan hakkı olan, hem de muhafazakar ve mütedeyyin olan Bingöllü kardeşlerimiz için özellikle söylüyorum. Aynı zamanda bir kul hakkı olan yaya önceliğine inşallah bundan sonra daha çok hassasiyet gösterilir. Malumunuz olduğu üzere iki bin on sekiz yılında trafik kanununda yapılan bir düzenleme ile yayalar e, öncelikli hale getirilmiştir ve özellikle trafik ışıklarının olmadığı, personelimizin olmadığı yerlerde sürücülerin yayalara öncelik tanı-, tanıması zorunlu hale gelmiştir. Daha sonra iki bin on dokuz yılında Öncelik Hayatın, Öncelik Yayanın sloganıyla bir farkındalık çalışması yapılmıştı. iki bin yirmi yılında Yaya Güvenliğinin Nöbetçisiyiz adı altında bir çalışmamız olmuştu. Bu yılda Yaya Önceliği Kırmızı Çizgimizdir mottosuyla yine bir çalışma içerisindeyiz. Bu çalışma tabii kapsamlı bir çalışma. Sadece yaya geçitlerindeki belli noktaların kırmızıya boyanmasıyla sınırlı değil, aynı zamanda bugün tüm okullarımızda aynı zamanda eğitim verilmekte. Yaya geçişleriyle ilgili, çocuklarımızın yaya güvenliğiyle ilgili eğitim almış tüm personelimizce eğitimler verilmekte. Yine bununla birlikte trafikten sorumlu personelimizin yanı sıra tüm güvenlik birimlerimize verilen eğitimler çerçevesinde tüm yaya geçitlerimizde de aynı şekilde eğitici, öğretici faaliyetler icra edilmektedir. Yine aynı şekilde emniyet ve jandarma ekiplerimize halkımızın bilinçlendirilmesi, yaya güvenliğinin muhafaza edilmesi ve hakikaten bir farkındalık oluşması adına broşürler, stickerlar gibi çalışmalar da devam ediyor. Ben tüm Türkiye'ye olduğu gibi Bingöl'ümüze de bu çalışmanın hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.